Türkiye'nin hububat üretimiyle tahıl ambarı konumunda olan Konya'da baraj ve göletlerin ortalama doluluk oranı bazı bölgelerde yüzde yüzü geçti.
Kış mevsiminde etkili olan kar yağışının ardından Mayıs ve Haziran aylarında gelen yağışlar son yıllarda kuraklık tehlikesiyle karşı karşıya kalan Konya'da yüzleri güldürdü.
Bereketli bir kışın ardından Konya Ovası Mayıs ve Haziran aylarında aldığı yağışlarla beraber uzun yıllar ortalamasının yüzde yirmisinin üzerine çıktı.
Kasım ayında başlayan gerçekten mükemmel diyebileceğimiz hem miktar hem dağılım olarak bir kış yaşadık. Belki uzun yıllardır en son iki bin altı iki bin sekiz yıllarında yaşadığımız bir kışı, karlı sezonu geçirdik. Sadece Nisan ayında bir durağan yağış dönemi oldu. Mayıs ayında gerçekten mükemmel bir yağış aldık. Haziran ayında korku, endişeyle birlikte işte doluyla oluşabileceği bir korkuyla birlikte bir miktar yağış aldık ve bu zamana kadarki sürede Konya uzun yıllar ortalamasının yüzde yirmi fazla yağışını aldı. Bu yağışların miktarından daha çok dağılımı gerçekten tarım yapmaya çok uygundu.
Öyle ki Konya Ovası'nın büyük bir bölümüne dahi henüz su salımı yapılmadı.
Sulu tarım anlamına baktığım zaman geçen yıl yol kesmelerin yaşandığı, insanların tedirgin olduğu birçok e, sorunlar yaşarken bu sene çok şükür e, Çumra Ovası, e, Karatay'ın yoğunlukta olduğu e, Ova Sulama Birliği, Su, e, Çumra Sulama Birliği gibi büyük e, devasa kuruluşların sulama sahasında bulunan alanlara Beyşehir'den su e, henüz salınmadı. Sadece Beyşehir'den Beyşehir ve Seydişehir bölgesindeki sulu tarım alanlarına su salındı.
Suğla ve Altınapa Barajı da uzun yılların ardından yüzde yüzlük bir doluluk oranına ulaştı.
Suğla, e, Apa Barajı uzun yıllardan sonra yüzde yüzlük bir e, doluluk oranına ulaştı ve şu anda e, Suğla'da altmış milyon, e, Apa'da e, elli milyonluk kullanılabilir su var ölü hacim haricinde.
Bu yıl yeni barajlara ve sulama kanallarına kavuşan Konya Kapalı Havzası'nda çiftçiler geçmiş dönemdeki gibi su sıkıntısı da yaşamıyor.
Beyşehir Gölümüzde geçen sene bir milyar eksideyken e, bunu tamamlayıp minimum su kotundan iki yüz üç yüz milyon fazla, yani yüzde yetmiş iki, yetmiş ikilik bir doluluk oranıyla seyrini devam ettiriyor. Tarımsal anlamda e, şu anda herhangi bir e, sıkıntı gözükmeden e, hasat harman sezonuna işte arpa buğdayda e, ulaştık.
Uzmanlara göre bu yıl olası bir su sıkıntısı beklenmiyor ama uyarılar suyun israf edilmemesinden yana.
Bu rahatlık önümüzdeki iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç üretim sezonuna yansıyacak mı onu bilemiyoruz. Çünkü uzmanlar uzun yıllar ortalamalarında gerçekten bir iki bin otuz iki bin ellili yıllara doğru e, bir kuraklık e, tehdidi veya bir sorunuyla karşı karşıya söylüyorlar. iki bin yirmi birde biz bunun e, acısını iliklerimize kadar hissettik. Gerçekten işte bir yanda orman yangınlar, bir yanda e, Batı Karadeniz'deki sel felaketleri neyi gösteriyor? İklim değişikliği, küresel ısınma, mevsim kayması, adını ne dersek diyelim. Dünya şu anda bir iklimsel anlamda sınavdan geçiyor. Bunda da e, insanoğlunun yapmış olduğu faaliyetlerin çok büyük etkisi var. Bunların hepsini tedbirleştirip bilimin ışığında e, gelecek nesillerde sürdürülebilir bir e, yapıya hem topraklarımızı korumak, hem ormanlarımızı korumak, hem su kaynaklarımızı korumak, sadece korumak değil, geliştirerek emanetçi olduğumuz bu doğal varlıkları gelecek nesillere e, sürdürülebilir bir şekilde emanet etmek zorundayız diye düşünüyorum.